Sosyal eşitlik deyince başka bir boyut daha var. Bu da toplum içinde hem devletin vatandaşlara karşı politikalarında hem de bireylerin birbirleriyle ilişkilerinde kimlik ayrımcılığı yapmaması. Yani kimliğe göre ayrım yapılmaması da bir eşitliktir veya bir sosyal eşitsizlik de insanların kimliklerine göre cins, işte din, milliyet, mezhep, cinsel yönelim gibi kişisel özelliklere göre ayrım yapılmaması da sosyal eşitliğin gereğidir. Sosyal eşitliğin gereğidir. Dolayısıyla sosyal eşitlik kavramının iki boyutu olduğu ortaya çıkıyor. Biri sosyal adalet, refahta eşitlik. Diğeri de insanların gördüğü muamelede, devletten veyahut da birbirlerinden gördüğü muamelede eşitlik ve ayrımcılığa maruz kalmama. Bu ikisi arasında şöyle bir ilişki var. Kimliğe göre ayrım yapıldığında bu sosyal adaleti de engelleyebilir. Örnek olarak kadınlara, kadın oldukları için aynı iş yapmalarına rağmen erkeklerle aynı ücret ile çalıştırılmıyor ise bu kimlikten kaynaklanan bir sosyal adaletsizlik, yani refah farkına yol açar. Ama tüm sosyal adaletsizlikleri de kimliğe bağlamak mümkün değildir.